Merhaba sevgili dostlar, ben astrolog Sibel Tahtakıran. Astrolojinin rehberliğinde yepyeni bir aya birlikte adım atıyoruz. Ağustos ayı hem bireysel hem de kolektif düzeyde güçlü gökyüzü olaylarına sahne olacak. Geri hareketler, dolunaylar, yeni aylar derken hayatımızda pek çok konunun aslında yön değiştirdiğini fark edeceğiz. Hazırsanız çayınızı kahvenizi alın, arkanıza şöyle bir yaslanın. Çünkü bu videoda burcunuza özel detaylı Ağustos yorumlarını konuşacağız. Sizin nelerin beklediğini, hangi alanlarda desteklenip nerelerde dikkatli olmanız gerektiğini hep birlikte keşfediyor olacağız. Abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı lütfen unutmayın. Hadi hemen başlayalım. Merhaba sevgili dostlar, ben astrolog Sibel Tahtakıran. Astrolojinin rehberliğinde yepyeni bir aya birlikte adım atıyoruz. Ağustos ayı hem bireysel hem de kolektif düzeyde güçlü gökyüzü olaylarına sahne olacak. Geri hareketler, dolunaylar, yeni aylar derken hayatımızda pek çok konunun aslında yön değiştirdiğini fark edeceğiz. Hazırsanız çayınızı kahvenizi alın, arkanıza şöyle bir yaslanın. Çünkü bu videoda burcunuza özel detaylı Ağustos yorumlarını konuşacağız. Sizin nelerin beklediğini, hangi alanlarda desteklenip nerelerde dikkatli olmanız gerektiğini hep birlikte keşfediyor olacağız. Abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı lütfen unutmayın. Hadi hemen başlayalım. Akrepler, Ağustos iki bin yirmi beşe oldukça nadir rastlanan güçlü bir gezegensel hizalanmayla giriyoruz. Bu ay dört dış gezegenin her biri kendi burçlarında birer dereceye yerleşiyor. En son buna benzer bir hizalanma bin sekiz yüz kırk dört yılında olmuştu. Bu tarz bir oluşum bireysel düzeyde çok toplumsal dönüşümleri etkiler. Ekonomi, siyaset, küresel gelişmeler gibi büyük sistemlerde büyük değişimleri tetikleyebilir. Ancak bu seferki senaryo olumlu bir tablo sunuyor. Çünkü dış gezegenlerin hepsi birbirine uyumlu içinde çalışıyor ve bu da genel enerjiyi tabii ki yumuşatıyor. Bu hizalanma özellikle Uranüs'ün İkizler Burcu'na geçmesiyle daha da bir aktive oluyor. Ve Uranüs'ün yenilikçi, özgürlükçü, teknoloji ve zihinsel uyanışla tabii ki ilgili bir gezegen. İkizler ise iletişim, bilgi ve öğrenme temalarıyla tabii ki bağlantılı. Uranüs İkizler Burcu'na seksen dört yıl sonra ilk kez geçtiği için bu kolektif ve bireysel olarak zihinsel bir devrim başlatıyor demektir. Ve sizin burcunuz Akrep'ten sekiz burç olan, sekiz burç ileride olan İkizler'de gerçekleştiği için bu değişim sizin sekizinci evinizi etkiliyor. Bu ev ortak maddi kaynaklar, miras, borçlar, yatırımlar, sigorta, vergi gibi konuların yanı sıra psikolojik dönüşüm, metafizik ve derin şifa süreçlerinde yönetir aslında. Uranüs burada sürpriz maddi gelişmeleri, ortaklı gelirlerde ani değişimleri veya finansal özgürlük arzusunu elbette ki tetikleyecektir. Aynı zamanda spiritüel veya psikolojik bir uyanış yaşamanız da son derece mümkün. Bu gezegensel dönüşümü destekleyen diğer büyük oyuncular yani Plüto, Satürn ve Neptün E, sizin dördüncü evinizde, yani ev, aile, köklerle ilgili alanınızda ilerlemiş durumda. Önümüzdeki yirmi yıl boyunca da zaten e, Plüton Kova'da kalacak e, ve yaşam temelinizi, ev yaşantınızı, aile ilişkilerinizi ve duygusal güvenliğinizi derinlemesine bir dönüştürecek sevgili akrepler. Bu süreçte taşınma olabilir, ev alımı, satımı ya da aileyle ilgili son derece büyük kararlar gündeme gelebilir. Satürn ve Neptün ise zaten Koç burcunda, yani sizin zaten bu da e, altıncı evinizde ilerliyor. Bu ikili hem beden sağlığınızda hem de günlük iş rutininizde ilgilendiren konuları da vurgu yapacak bu ay. Satürn bu alanlarda disiplin ve sorumluluk, yapı kurma ihtiyacı getirirken Neptün de zaten hayallerinizde ve idealizmi temsil eden bir gezegen olduğu için işte bu ikilinin birleşimi hayallerinizi somutlaştırma şansını sunabilir bu Ağustos ayında. İş ortamınızda daha anlamlı projelere yönelebilirsiniz. Sağlığınızla ilgili uzun vadeli alışkanlıklar edinebilirsiniz. Ruhsal şifa süreçlerine yönelebilirsiniz. Bu açıdan çok destekleyici bir etki altında olacaksınız çünkü. Güneş ayın ilk üç haftasında zaten Aslan Burcu'nda olacak ve haritanızın onuncu evine, yani kariyer alanınızda aydınlanacak. Bu dönemde mesleki hedeflerinize daha fazla odaklanabilirsiniz. Yine toplum içindeki duruşunuzu yeniden şekillendirebileceğiniz bir süreç. Merkür de Aslan Burcu'nda, yani kariyer evinizde zaten yer alıyor. Ancak on yedi Temmuz'dan on Ağustos'a kadar retro harekette olacak. Bu da işle ilgili kararları tekrardan bir gözden geçirme, eski projelere dönme ya da kariyerle ilgili fikir değişiklikleri anlamına gelebilir. Ancak on Ağustos'tan sonra Merkür ileri hareketine başlamasıyla birlikte bu alandaki kafa karışıklıkları şöyle bir dağılacak ve netleşme süreci başlayacak. Venüs ise otuz Temmuz'dan yirmi beş Ağustos'a kadar Yengeç Burcu'nda ilerleyecek sevgili akrepler ve sizin dokuzuncu evinizde hareket edecek. Bu yurt dışı bağlantılı işler, akademik gelişmeler, hukuki konular, yayıncılık ve pazarlama alanlarında şans getirici bir etki aslında. Aynı zamanda yine seyahat etmek, ruhsal gelişim çalışmaları yapmak ve yeni kültürlerle böyle iç içe olmak için de harika bir dönem. Üstelik bu süreçte Jüpiter de zaten Yengeç Burcu'nda ve dokuzuncu evinizde ilerliyor olacak. Jüpiter burada zaten yücelim konumda olduğu için size çok büyük fırsatlar, bilgelik ve ilerleme potansiyeli sunuyor olacak. Bu etkiyle birlikte uzak yolculuklar, yüksek öğrenim, öğretmenlik, spiritüel gelişim ya da dijital özellikle platformlarda bilgi paylaşımı gibi temalarda dikkat çekici açılımlar gerçekten yaşanabilir. Ancak Jüpiter ve Venüs ikilisinin getirdiği bolluk enerjisi bazen böyle aşırıya kaçmaya da neden olabilir. Eğitim ya da seyahat için böyle fazla para harcama, lüks harcamalarda yine yönelme gibi durumlar yaşayabilirsiniz. altı Ağustos itibariyle bu sefer Mars Terazi burcuna, yani sizin on ikinci evinize geçiyor olacak ve yirmi bir Eylül'e kadar da burada kalacak. Mars'ın işte bu konumu enerjiyi biraz içe çekebilir. Bu dönemde daha çok kulis çalışmaları, hazırlık süreçleri, perde arkası işler ön planda olacaktır sizler için. Eğer bir hedefiniz varsa bu süreçte onu inşa etmek için böyle perde arkasında çalışabilirsiniz. Araştırmalar yapabilirsiniz. Strateji geliştirebilirsiniz. Ancak belirli bir amacınız yoksa bu transit sizi biraz yorgun, huzursuz ve yönsüz hissettirebilir. Neyse ki Güneş ve Merkür'ün kariyer alanınızdaki zaten etkisi sizi daha böyle hedef odaklı tutacaktır. Mars yirmi bir Eylül'de sizin burcunuza geçtiğinde ise bu çalışmalar artık görünür hale gelecektir. Özetle sevgili akrepler, Ağustos iki bin yirmi beş sizin için hem kariyer hem de içsel dönüşüm açısından gerçekten son derece önemli bir ay. Ortak maddi kaynaklarla ilgili sürpriz gelişmeler, kariyerde böyle gözden geçirme ve ilerleme, içsel dünyanızda aslında derin bir dönüşüm, eğitim ve yolculuk fırsatları gerçekten ön planda olacak bir ay. Eğer hayalinizde bir iş, bir seyahat, bir eğitim programı varsa bu ayın enerjileri sizi işte bu hayalleri gerçeğe dönüştürme konusunda güçlü şekilde gerçekten destekliyor. Ayrıca böyle uzun vadeli bir iş ortaklığı ya da büyük bir finansal anlaşma da bu süreçte gündeme gelebilir tabii ki sevgili akrepler. Tekrar bir başka videoda görüşmek dileğiyle diyorum.